Ama gerçek öyle değildi. Tarık abiye yaptıkları, Tarık abiyle ilgili söyledikleri yalanlar, Tarık abi gram sevmiyordu Uğur Dündar'ı. Hatta ileri gidiyorum, nefret ediyordu Uğur Dündar. Nefret ediyordu Tarık Akan. Nefret ediyordu. E, söylediklerinin hiçbirisi doğru değildi. Ben durup dururken biz de Uğur, Uğur abi falan deyip vaziyeti idare ediyorduk. Büyük gazeteci, duayen bilmem ne falan. Bilmiyordum ki bütün bunları. Öğrendiğimde Tarık abi bana şeyde anlattığında, Paris'te anlattığında Tarık Akan yürüyüş yaparken anlattı. Dört kişiydik, yanımızda iki kişi daha vardı. Dolayısıyla herkes biliyordu ondan nefret ettiğini. Kitabında yazıyor. Ne olduğu belliydi. Nasıl bir tablo olduğu belliydi. Anlatabiliyor muyum? Netice itibariyle döndü dolaştı ve Yılmaz Özdil de e niye bu kadar zaman sustun Yılmaz demek gerekiyor. Çünkü çok insanın, çok insanın kanına girdiler. Çok insanın alın terini çaldılar. Ama açık söyleyeyim, açık söyleyeyim. Benim e, karşımda muhatabım olsa Yılmaz Özdil'in muhatabım olmasını tercih ederim.